Zeki Bey'le olan bir hadiseyi anlatmış olayım. Şimdi günlerden yine bir televizyon çekimi. O televizyon çekiminde üç dört tane kıyafet hazırlanmış. Mankenlere konulmuştu. Ben de tabii gece hayatı falan işte gazinolar, mazinolar mesleğimiz icabı. Geziyoruz kan çanağı gibi gözlerim. Sabahleyin geldim, ne bu dedim falan. Bir, ya dedim bunun yakasında bir defo var galiba. Uzun da büyük bir makasla çalışırım. Makası istedim. O defoyu keseyim derken yakayı kestim. Oo, bir bağırışmalar, bir ne yaptın, ne ettin dediler, nasıl yapacağız? Yarın akşam çekim var. Bir dakika ya dedim, ne heyecanlanıyorsunuz ya? Her yanlış atılan makas bir modeldir dedim. Ve tek yakalı ceket muazzam bir karşılık gördü. Herkes bu kadar, e, biraz da göbekteydi Zeki Bey. Bu tek yakalı bir ceketi nasıl oturttunuz, nasıl yaptınız, nasıl ettiniz? Ve dört sene sonra moda oldu Versace'nin tek yaka ceket modası. Ha, benden mi gördü? Hayır. Belki ona, o da tasarımcı, ona o zaman geldi, bana da erken geldi. Böyle bir anım oldu. Tabii bu anılarla çok anılar var. Çünkü o gördüğünüz bütün kıyafetlerin hepsinin bir hikayeleri, bir anlatımları, bir şekilleri var.